Instagrama yüklediğiniz fotoğrafın kalitesi çok düşükse cevabı bu videoda nasıl düzeltileceğini Photoshop üstünde anlatacağım. Fotoğrafı Photoshop'a attıktan ve düzenleme yaptıktan sonra arkadaşlar Ctrl Alt Shift S, Ctrl Alt Shift S, Mac'lerde Command Option Shift S, Mac'lerde Command Option Shift S tuşlarına basın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir ekran karşımıza çıktı. Burada yapmanız gereken ayarlar şu. Sağ tarafa geliyorsunuz arkadaşlar. Şu kısma JPEG yapıyorsunuz. Kalite sizde yüzde kaç bilmiyorum. Burayı muhakkak %100 yapıyorsunuz. %1000 değil tabii ki. Ondan sonra arkadaşlar renk profilini göm diyorsunuz. sRGB'ye dönüştür diyorsunuz. Monitör rengi, buradaki telif hakkı çok problem değil. Görüntü boyutunda arkadaşlar yüksek çözünürlüklü olacak şekilde uzun kenarını 2000 piksele ayarlıyorsunuz. Buradaki %50'lik dilimi hiç önemli değil. Bu ayarları yaptıktan sonra fotoğrafınızı arkadaşlar kaydettiği bilgisayarınızdaki bulut depolama herhangi bir alana kaydedebilirsiniz. Oradan da direkt telefonunuza aktarıp arkadaşlar kaliteli bir şekilde bu görselinizi Instagram üstünden yayınlayabilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kısa yolumuzda neydi? Ctrl Alt Shift S. Eğer video size hızlı geldiyse alt kısma detaylarını da anlatarak paylaşıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.